Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Bakara suresinin iki yüz yetmiş üçüncü ayet-i kerimesinde fakirlerin gelip Resulullah'tan bir şey isteyemediklerini, utandıklarını beyan etmekte ve şöyle buyurmakta. Sen onları zengin sanırsın diyor. Halbuki onlar muhtaçtır. Resulullah tabii insan sarrafı, bütün bir toplumun babası, peygamberi, sorunlarının çözücüsü. Yani o kadar büyük bir misyonu var yani. Her türlü adamla karşılaşabiliyor. Huneyn Savaşı'ndan sonra çok ganimet düştü. Resulullah herkese bol bol dağıttı. Özellikle de müellefe-i kulüp denilen yeni Müslüman olmuş insanlara daha çok verdi. Onların kalbi İslam'a yatışsın diye. Hatta bu tartışma konusu oldu. Ensar ve muhacirin bir kısmı bundan rahatsız oldular. Bu rahatsızlıklarını Resulullah'a dile getirdiler. Resulullah bir şekilde onu çözümledi. O ayrı bir konu. Şimdi bu savaş esnasında işte alınan ganimetlerden dolayı Hakim bin Hizam diye bir adam var. Hazreti Hatice'nin yeğeni. Resulullah savaş sonrası ona yüz tane deve vermiş ganimetten. Yani kaç kişi savaşa katılmış olabilir? on bin kişi değil mi? on iki bin kişi bak. Huneyn Savaşı'na katılan on iki bin kişi. iki bini Mekke'den, on bini Medine'den gelen. Bir adama yüz deve düşecek kadar mal varsa ortada, demek ki o kabile gerçekten çok zenginmiş. Artı zaten savaşa çıkarken adam, insanlar savaştan geri kaçmasınlar diye karılarını, çocuklarını, yaşlılarını, bütün mallarını cepheye sürmüş. Hani böyle yapmasaydı savaşta meydanda alınan ganimetler kalır, geri kalan kendilerine kalabilirdi. Adam savaşı kazanmada bir riziko alıyor, risk alıyor yani. Tutmuyor tabii. Müslümanlar galip geliyor ve büyük bir ganimet elde ediliyor. Resulullah Hakim bin Hizam'a yüz tane deve verdi ya, tekrar geliyor. Ya Resulullah biraz daha ver diyor. Açgözlülük ediyor yani. Bir yüz tane daha veriyor Resulullah. Gidiyor bir müddet sonra bir daha geliyor. Diyor ki ya Resulullah biraz daha versen. Resulullah veriyor. Ama diyor ki bak ey Hakim, bu mal göz alıcı ve tatlıdır. Kim bu mala cömert bir gönülle sahip olursa kendisi için malı bereketlenir. Ama kim de hırs ve tamahla dolu bir kalple bu malı arzularsa onun için malın bereketi kaçar. Veren el alan elden hayırlıdır. Mesaj yerine ulaşıyor. Hakim bin Hizam bir daha hiçbir savaş sonrası ganimet falan almıyor. Hatta Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer döneminde kendi hissesine düşen ganimetleri de geri veriyor.